Neden kendinizden başkasına hizmet edemiyorsunuz? Hoş geldiniz dostlar. Burada yüzyıllardır varlığını sürdüren ve modern dünyada çok önemli bir yeri olan bilgelikten bahsediyoruz. Şimdi Kleopatra'dan özgürlük dersi duyacaksınız. Devam etmeden önce beğenin, kanala abone olun ve izlenimlerinizi bırakın. Burada birçok akıllıca ve faydalı şey öğreneceksiniz. Şans ve zafer benimdir. Kendimden başka kimseye hizmet etmeyeceğim. Kleopatra bir zamanlar böyle demişti. Bu sözler özgürlük ve güç manifestosu gibi geliyor. Kleopatra bağımsızlık ve özgüvenin simgesiydi. Biliyormuş, gerçek başarı, kendi hayatlarının direksiyonunu elinde tutanlara gelir. Dünya size kurallar koymaya, engeller koymaya çalışacak ama sizin gücünüz kendi yolunuzu seçmekte. Merhamet beklemeyin, patron aramayın. Talih, harekete geçenlerin yanındadır. Ve zafer, kaderlerinin sorumluluğunu almaktan korkmayanlarındır. Stoacılar şunu öğretti. Ruhun gücü, şansa değil, kişinin kendi erdemlerine güvenme yeteneğindedir. Doğu bilgeliği şunu iddia eder, yalnızca içsel gerçeğine hizmet eden kişi, asla dış koşulların kölesi olmaz. Ve Kleopatra'nın hayatı bu düşüncelerin canlı bir kanıtıdır. Beğenin, kanala abone olun ve izlenimlerinizi bırakın, burada akıllı, nazik ve ebedi olmayı öğreniyoruz.